Herkese kanalımdan ve mutfağımdan merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir yöntemle hazırlamış olduğum güzel bir kete tarifi vermek istiyorum. Hem de çok kolay bir metot kullanarak hazırladım arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz, denerseniz yorumlarınızı bırakırsınız. Buyurun kete tarifimize başlayalım. Sıcağa yakın bir bardak su, 200 milimlik bardaklardan kullanıyorum. Ve içerisine bir bardak da soğuk süt koyuyorum. İkisi birbirini dengelesin diye. İçerisine bir paket küçük paketlerden ya da bir yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Kuru maya, bir tatlı kaşığı da şeker ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonrasında diğer malzemelerini ekleyerek işe devam ediyorum. Yumurtanın sarısıyla beyazını ayırdım. 2 yumurtanın sarısını üzerine süreceğim. Beyazını da hamurumuza ekliyorum. 5 su bardağı un kullanıyorum ama bu un miktarı değişkenlik gösterebilir. Üzerine de tuzumuzu bırakıyoruz. Her zaman olduğu gibi tuzu hiçbir zaman mayayla koymuyoruz. Her zaman unla koyuyoruz. Çünkü mayamız ölmesin diye. Hepsini güzelce yoğuralım. Birazcık un bıraktım bakın, 5 su bardağıydı. Onu da ekleyeceğim arkadaşlar. Toplamda ben 5 su bardağı kullandım. Ama sizlerde değişkenlik, farklılık gösterebilir. Her zaman unu kontrollü eklemekte fayda var diyorum arkadaşlar. Hamurumuzu güzel bir kıvam alana kadar yoğuralım. Güzelce yoğurduktan sonra böyle güzelce toparlayalım. Ve toparladıktan sonra yoğurma kabımıza tekrar alalım. Kapağı varsa kapağını örtelim, yoksa da streç film çekelim. O mayalanırken 3 kaşık da tereyağı erittim arkadaşlar. Onu içerisine de 2 kaşık sıvı yağ ekledim. Ve kenarda bekletiyorum onu. Yağlamak için kullanacağım tereyağı miktarı ve sıvı yağ miktarı bu kadar toplamda. Hamurumuzu güzelce tekrardan havasını alıyorum. 30 dakika beklettim hamuru. Havasını aldıktan sonra yumaklama işlemine geçeceğim. Ve toplamda 9 adet orta boy yumaklar elde edeceğim arkadaşlar. İlk etapta böyle fazla görünebilir. Onları avucumuzla eşitleyeceğiz ve 9 yumağa ayıracağız hamurumuzu. Hamurlarımızı yumakladıktan sonra böyle tekrardan bir kabın içerisine alalım. Üzerine nemli bez ya da streç film çekelim. Bir 10 dakika kadar bekletelim, dinlensinler, biraz daha şişsinler orada. Hamurlarımı dinlendirdim. Şimdi açmaya başlıyorum. Birinci hamurumu açıyorum arkadaşlar. Biraz yumuşak ve mayalı bir hamur olduğu için yapışmalar olabiliyor. Yapışmalara dikkat ederek hamurumuzu açıyoruz. Çok ince bir hamur elde etmeyeceğiz. Hafif böyle kalın ve ince arası olacak. Orta halli bir hamur yapıyoruz.
Hamurumun üzerine 2 kaşık yağımdan bıraktım. Şimdi katlıyorum. Kat yerlerine de muhakkak tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum arkadaşlar. Ve uzunca bir şerit elde ediyorum. Burası önemli. Bu şekle getirdikten sonra elimize doluyoruz. İp gibi düşünebilirsiniz bunu ve altına kalan parçasını yerleştiriyoruz. Bir tane daha gösteriyorum yine aynı şekilde. Hamurumuzu çok büyük açmıyoruz. Orta halli bir hamur dediğim gibi oluşturuyoruz. Yani yufka hamuru gibi değil. Ben çok böyle unlama taraftarı değilim. Ama yapışmalar vesaire olduğu için az az un serperek yapışmaları önlemeye çalışıyorum. Çok unluyunca hamurlar güzel olmuyor arkadaşlar. Böyle az unlayarak açmaya çalışın siz de benim yaptığım gibi. Çok büyük değil gördüğünüz gibi orta halli bir hamur elde ediyoruz. İçerisine 2 kaşık yağımızdan koyuyoruz. Elimizde her tarafına gelecek şekilde yağlıyoruz. Uçlarını katlıyoruz. Katladığımız yerlere de yine birer kaşık tereyağı sürüyoruz. Ve uzun bir şerit haline getirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer yağlarsanız güzel bir şekilde katlarınız da daha belirgin ve daha güzel olur. Uzatabildiğimiz kadar uzatalım şeritimizi. Sonra dört parmağımıza böyle ip dolar gibi düşünebilirsiniz. Böyle dolayalım ve altta kalan parçayı da altına yerleştirelim. Kenara alalım arkadaşlar yumaklarımızın yanına. Orada da yumaklarla beraber işte bir 10 dakika daha mayalandırıp bu şekilde açıyoruz en son arkadaşlar. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye artık yerleştirebiliriz. Elimle böyle yuvarlak bir şekil veriyorum. Çok fazla inceltmiyorum. Orta halli bir şekilde açıyorum yine ve tepsiye alıyorum arkadaşlar. Hepsini bu şekilde ayarlıyorum. Hamurun güzelliğini görüyorsunuz. Zaten açarken elinizde böyle bir taraftan da fosur fosur kabarıyor. Evet, 9 tane ketemiz şu anda tepside hazır. Hemen 2 tane yumurta ayırmıştık. 2 yumurtanın sarısını bir damla sıvı yağla açalım ve üzerlerine sürelim. Sıvı yağ kullanmamın sebebi daha parlak görünmelerini sağlıyor. Bütün yumurtalarımızı, 2 yumurtanın sarısını üzerlerine sürüyorum. Ve tekrar bir 10 dakika daha bekleteceğim. Önceden ısıttığım 200 derece fırında pişirdim. Herkes kendi fırının derecesini daha iyi bilecektir. Üzerine ilk etapta böyle çıkardığımızda bir bez örtersek eğer arkadaşlar daha yumuşak olur. Hiç çok bekletmeyin.
5 dakika kadar bezle beraber bekletin. Sonra sıcak sıcak o kadar lezzetli ve güzel oluyor ki yapması kolay, yemesi gerçekten güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sorularınız vesaire olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Ayrıca lütfen abone olun. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Abone olduğunuzda yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda sizin için belki önemsiz bir şey ama benim için gerçekten çok önemli abone olmanız. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Kanalıma abone olarak ayrılırsanız çok sevinirim.